Şimdi herkese merhaba.
Merhaba.
Şimdi bugünkü konumuz hani sağlıklı beslenme dedik, işte e, yaş alma dedik ama hayatımızın bir parçası yaş sınırı olmadan obezite ve Gülden'in e, branşı itibariyle de en çok uğraştığı hasta gruplarından bir tanesi.
Senin organların benim organlarımdan.
Evet, <laughs> şimdi senin organlarından midenin kabahati üzerine biraz.
Evet, midenin kabahati mi diyelim, bunun temeli psikoloji midir, e, genetik midir?
<laughs>
Yani bunlar çok konuşulan, üstüne çok çalışma yapılan bir konu ama yani.
Evet. Yani obezite aslında bakarsan o da zaten bir metabolik hastalık şeyi çatısı altında değerlendiriliyor değil mi?
Evet.
Hani yani sadece bir işte yeme bozukluğu, çok yemekten öte hani diğer alt başlıklara da bakılacak.
Tabii kıramadığın bir şey var yani hani insülin direnci yükseliyor, yükseldikçe işte hipoglisemi atakları yani şeker düşmesi ve gözünün dönüp tekrar daha çok yeme ama işte kilo veremedikçe bu sarmaldan bir türlü kurtulamıyorsun.
Daha çok yemen. Ve tabii artık ne var? Hani obeziteyle mücadele çerçevesinde tamam spor var, diyet var ama bir de genel cerrahların yaptıkları var. Hani yani bugün biraz sana belki başlık başlık bunları soralım.
Evet.
Hani işte artık cerrahileri var, cerrahi çeşitleri var hatta.
Hı hı.
İşte başka daha minik cerrahiler mi diyelim, küçük işlemleri var.
Küçük müdahaleler, endoskopik, e, ameliyat olmadan, anatomiyi değiştirmeden yapılan şeyler var.
İşte değil mi? Hani bu balonlar, onları soralım.
Evet.
Bir uçtan başlayalım. Hani belki obezite nedir diyerek en klasik <laughs> kim obez?
İşte <laughs> ya obezite nedir?
Hani oradan başlayalım.
Evet, yani bu müdahalelerin yapıldığı yerler. Şimdi vücut kitle endeksi diye bir şey var. Genelde buna bakıyoruz. Şimdi bakınca zaten kabaca hani adını obez koyacağın bir grup olabilir hani. Ee, ama e, hani bunun bir ölçütü var. Vücut kitle indeksi. Bu da tartışılıyor aslında. Hani bu değişse mi? Çünkü kadındaki, bunda şöyle bir şey var. Kilo bölü boyun metre cinsinden karesi. Ama şimdi aşağıdaki şey karesi olunca mesela çok uzun boylu birinde, bir erkekte e, obezite sorunu yaşadığı halde obez değilmiş gibi. Çünkü aşağıdaki bölen yüksek bir sayıya ulaşıyor. Hani kadında erkekte ayrılmalı mı, farklı ölçütler mi kullanmalıyız tartışılıyor ama şimdilik baktığımız şey bu. Vücut kitle indeksi e, kilo bölü boyun karesi metre cinsinden. Şimdi bu e, otuz beşin otuzun üstündeyse artık obezite diyoruz. otuz beşin üstündeyse e, morbid obezite, yani hastalıklara e, sebep olan diyoruz. E, ve burada artık müdahale başlasın deniyor. Hani bu kırklara, kırk beşlere, ellilere varabiliyor maalesef. E, hani bu insanların bir şekilde bu obeziteden kurtulması gerekiyor. Neden? Şimdi bu daha çok kozmetik algılanıyor hani e, toplum içinde. Yani gerçekten obezite sorunu yaşayamayan bir insan bunu sadece dışarıdan bakınca kozmetik gibi görüne, görebilir. Ama e, obeziteyle yaşamak çok zor. E, hani günlük fiziksel aktivitende en basit bir şeyi yaparken bile, yani ayakkabını giymek bile çok zor.
Evet.
Ee, bunun dışında tabii ki hep konuştuğumuz işte diyabet dedik, tansiyon, işte kalp hastalıkları.
Vücutta sürekli bir mücadele var.
Evet, bir sürü kansere yatkınlık yaratıyor. Yani şu söyleniyor, hani obeziteyle yaşamak ömrü on yıl e, azaltıyor gibi söyleniyor. Hani bu bunun boyutuna göre değişebilir. Hani kabaca böyle bir şey var.
Ve aslında bak o kadar alt başlıkta uğraşıyorsun ki obeziteyle işte en basiti horlama.
İşte uyku apnesi, işte uyku apneli bir kişinin işte oksijen, hani o akciğerler, hava yetmiyor, işte
Tabii. Ya inanılmaz yaşam konforini azaltıyor. Yetmiyor, alamıyor. Gece hep apneler oluyor, işte hep oksijensiz kalan şeyler var. Zaten e, bu kilodan dolayı işte östrojen, hani bu e, yağ dokudan salgılanan ekstra bir östrojen hani oluyor. Bu zaten bir şeyleri karıştırmış, hormonların dengesini bozmuş. Üstüne uyku apnesi yaşıyorsun, işte bu melatonin, serotoninler de karışıyor. Yani çok ciddi bir sağlık sorunu obezite. Hani kozmetik de bir etkisi tabii ki olabilir ama öncelikle büyük bir sağlık sorunu. Tabii bu mesela genç bir kadında bir özgüven eksikliği yaratabiliyor. Erkekler buna psikolojik olarak daha az takılıyor ama onlarda da işte bir performans, hani sporcu olmak vesaire. Hani kadınlarda işte bir dış görüntü, erkeklerde de performans düşüklüğü, hani sportif ve güncel yaşam açısından. Hani böyle bir sosyal kaygı yaratıyor. Ama bu çok ciddi bir sağlık sorunu. Yani bir kişi obeziteden kurtulmalı mutlaka. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi öncelikle diyet ve spor tabii ki. Hani ben hiç bunları denemedim diyen birine zaten gelemezsen ameliyat yapalım denmiyor. Hani önce bunlar denenmeli. Ee, hani çok ciddi risk altındaysa belki direkt ameliyata geçilebilir. İleri yaştaysa işte kalp, şeker, tansiyon eşlik ediyorsa bu sefer tabii ameliyat da riskli bir şey ama ameliyat etmezsen bunlarla yaşamak da çok riskli.
düzelmeyecek.
Yani böyle gerçekten e, hani çok sıkıntılı bir sarmal içinde insanlar.
Değil mi? İşte o cerrahi çeşitleri içerisinde artık hani işte diyabetten kurtulmak, diyabet cerrahisi adı altına alan bir grup var.
Evet, o da ayrı bir şey.
Hani.
Evet, mesela obez olmadığı halde kişi diyabetle savaşamadığı için bir türlü, onu bir türlü düzene oturtamadığınız için sadece diyabet cerrahisi diye de ayrıca bir cerrahi var. Ee, ama hani genelde obeziteyle birlikte olduğu için hani obezite cerrahisi de bu işi halledebiliyor çoğunlukla.
Yani bir de obezite cerrahisi başlıklarını konuşurken hani işte diyet hiç yapmadan olmaz. Çünkü zaten cerrahi olduktan sonra da diyetim olacak. Hani <laughs>
Kesinlikle. Yani senin buna bir alışman lazım. Hani aslında bunu bir yaşaman lazım. Şöyle ki ben hiç karşılaşmadım neredeyse. Hani ben hiç diyet denemedim. Yani insanlar bundan bir şekilde hayatının bir yerinde işte ister sağlık için ister kozmetik sonuçları olsun bir şekilde kurtulmaya çalışıyor, çabalıyor. Genelde işte bu yo-yo diyetler, işte yirmi kilo verdim yirmi beş geri aldım, işte on beş verdim yirmisini geri aldım şeklinde. Yani bu insanlar çoğunlukla ergenlik çağından, bazen çocukluktan itibaren hep kilo problemi yaşayıp işte yo-yo diyetlerle aldım verdim, aldım verdim ve totalde artık obeziteye erişmiş ve hani ben bunu çözemiyorum kendi başıma, bunu dışarıdan bir müdahaleyle çözsek. Şimdi bunun için neler var? İşte ilaçlar var mesela. Şimdi Saxenda da çok popüler oldu. Hani belki yine ticari isim vermemek lazımdı ama işte bu iğneyi yapıyoruz, zayıflıyoruz. Bunun ciddi komplikasyonları olabiliyor. Kontrolsüz olabiliyor. İşte bu hani şeker hastalığında aslında kullanılan bir ilaç. Ee, ama hani kilo vermekte de etkili olduğu için kullanılıyor. Pankreatit olma, işte pankreas organının e, enflamasyonu, iltihaplanması gibi diyebiliriz.
ki vücudun en ağrılı hastalıklarından bir tanesi herhalde, değil mi?
Evet, yani ve yönetmesi de çok zor, sıkıntılı. Yani hani herhangi bir enfeksiyonda biz hastanede çok yatmayız ama pankreatit hastanede yatarak takip edilir.
İşte e, hani sıkıntılı olabiliyor, ölüme kadar varan sonuçları olabiliyor. Yani hiçbiri çok masum değil. E, cerrahi de tabii ki bir komplikasyon riski olan bir şey. Ben hep söylüyorum hastaya, ben sana daha herhangi başka bir cerrahide de, ben sana dokunmadan daha anestezi kendisi bir risk. Her türlü cerrahi işlem bir risk. Yani işte hep dediğimiz yani sağlıklı bir beslenme ve sporla çözebilmek keşke mümkün olsa. Herkes için olmuyor maalesef. O zaman da bunlar devreye giriyor ki diğer komplikasyonlarından işte vücuda zarar veren diğer şeylerden uzaklaşalım.
Yani burada işte belki şunu demek lazım. Hani hemen obezite cerrahisi olmadan işte bir kere benim metabolik problemim ne? İşte insülin direncim var. Hani kan tahlillerine bir bakacağız.
Evet, kan tahlillerine bir bakacağız. Tiroid mesela en basitinden, en başından sizin de hep baktığınız. Öncelikle bir yani kilo sorunu olan bir insanda bir tiroid değerlendirilmeli, işte şeker şeyi değerlendirilmeli. Belki işte insülin direnci var, onu bir ilaçla kırsak belki o hipoglisemi, o şeker düşmesi ataklarını yaşayıp o hani hızlı böyle iki saatte bir yeme ihtiyacını belki kıracağız.
Hı hı.
Hani buradan bir fayda sağlayacağız. Öncelikle tabii ki çok güzel değerlendirmeli. Zaten hani bunun için bir rapor çıkıyor gibi düşünebiliriz. İşte endokrin değerlendiriyor, psikiyatri değerlendiriyor. Herkes bir görüyor. Hani bunun altından farklı bir şey çıkmıyor. Bunu başka türlü çözemeyeceğiz dediğin zaman ameliyat gündeme geliyor.
Peki o zaman bu işin içerisine şey nereye koyalım? Hani o daha küçük müdahaleleri, işte o ya da önce bir şunu sorayım, hani o küçük müdahaleleri neler bunun?
Ha, yani şöyle bunlar değerlenebilir.
Yani ameliyat olmadan böyle daha basit, hani
En basitinden neler oluyor? Şimdi mide balonu var hepimizin bildiği. Ee, burada ne oluyor? Bir endoskopi yapıyoruz. Bakıyoruz mide temiz, bir sıkıntı yok. E, yutulabilir balonlar da var şimdi, onlar da popüler oldu ama o zaman endoskopi yapmamış oluyorsun. Yani hani işin güzelliği orada gibi ama midenin içini görmüyorsun. Burada böyle bir sıkıntı var. Hani <laughs> evet.
bizim şey gibi, o kaşığı takacağız gibi, o mideyi bir görseydik iyiydi.
Ya mideyi bir görseydik. Hani şimdi çok genç bir hasta, hiç mide şikayeti yok, her şey yolunda. Belki hani güvenle takabilirsin ama yine de bir insanın aklına ya o midede inşallah bir şey yoktur. Ha ne oluyor? Zaten bu balon olduğu sürece sen ona sürekli mide koruyucu veriyorsun. İşte bir takım ilaçlar var. O hani başlarda bir rahatsızlık yaratıyor çünkü işte hani o kusma hissini bastırıyorsun. Böyle işte bir, bir ilacı bir hafta kullanıyorsun, bir ilacı üç gün kullanıyorsun vesaire ama mide koruyucuyu o balonun e, vücutta kaldığını düşündüğün süre boyunca düzenli kullanıyorsun ki onun işte o mideye basmasıyla bir sorun olmasın, midede işte kanamaydı, delinmeydi vesaire bir sıkıntı olmasın diye hep mide koruyucuyla gidiliyor zaten. İşte bunun yutulabileni şimdi çıktı popüler. Hiç endoskopi olmadan işte yutturarak böyle onun arkasında serum seti gibi bir şey var. Ee, bir grafi çekiyorsun, onun midede olduğuna emin oluyorsun. Sonra onu serumuyla şişiriyorsun. Ee, onu bir daha bir grafi çekiyorsun. Onun midede şişmiş olduğunu görüyorsun. O serum setini şöyle güçlü çektiğin zaman ayrılıyor. Midende şişmiş bir balon oluyor. Ve bir süre sonra kabaca dört altı ay bu kendi kendine patlıyor orada, içindeki su boşalıyor. Kendisi de zaten böyle hani bir sönmüş bir balon gibi bağırsaklardan atılıyor. Ha, ne yapıyoruz? Bunu geçirilmiş karın içi ameliyatı olanlarda öner- önermiyoruz. Çünkü işte tıkanıklık vesaireye sebep olabilir gibi. Onun dışında başka ne var? E, endoskopiyle giriyorsun, bakıyorsun midede sıkıntı yok. Endoskopla gönderdiğin bir balon var. Endoskopi eşliğinde onu şişiriyorsun. Sonra çıkıyorsun. Mideyi gördün, her şey yolundaydı. Yine mide koruyucusunu veriyorsun. Sonra da işte dört altı ay sonra Tekrar giriyorsun endoskopiyle, boşaltıyorsun, geri çekiyorsun. Yani bunun için iki kere endoskopi olmuş oluyor kişi, iki kere anestezi almış oluyor.
Burada ama midenin aslında hacmini küçültüp tokluk hissi yapmak.
Tabii içeride sanki yarım litre, kabaca onlar yarım litrelik oluyor, beş yüz mililitreyle şişiriyoruz. Yarım litrelik bir su şişesini hani lık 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 içmişsin ve midem şişti olursun ya, bu var. Ha, ne oluyor bunda? Bir süre sonra bu hacme de alışıyor insan. Yani burada iş gerçekten biraz niyette bitiyor. Tabii ki herkes kilo vermek ister. Kimse öyle yaşamak istemez ama ya bunun için hani dışarıdan bir şey yapalım, hastaya hiçbir şey düşmesin. Böyle bir şey yok. Yani bunun için o kişinin de bir emek katması gerekiyor. Evet, biz elimizden geleni yapıyoruz. Ama biraz o kafaya girmek, biraz bunun için daha ekstra çaba harcamak, hani kendinin de bir şeyler katması gerekiyor. Çünkü şimdi ben ilk günler bu kişi yani balon yutulduktan sonra ilk günler ciddi bir sıkışma, işte bir çorba bile içememe, işte kötü haller ama bir süre sonra mide ona alışıyor. Vücut her şeyi tolere eder. Yani her şeye alışır.
Evet, gerçekten öyle.
Ben hep bunu söylüyordum aslında. O mide büyür, o bağırsak uzar. Yani e, vücut sen zorlarsan bunu tekrar yerine koyar.
Diyet yapan kişiler şeyi çok diyoruz ya zaten. Ay midem küçüldü artık eskisi kadar yiyemiyorum hani.
Midem küçüldü. Evet. Yani miden büyür de. Yani küçüldüğü gibi büyüyor da bu.
<laughs> Evet, <laughs> lokma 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 porsiyon büyütürsen.
Hani tam olarak öyle değil, teknik olarak büyüdü küçüldü ama.
<laughs>
Ya şimdi sen her gün işte ilk üç beş gün çok iyiydi, hızlıca bir kilo verdin. Bir hafta, iki hafta ama sonra rahatlamaya başlıyorsun. Yani işte yarım tabak çorba içebiliyorum sadece derken her gün bir kaşık arttırarak on gün sonra bir tabak çorbaya dönüyor. E sen onu her gün her gün bir tık daha bir tık daha zorlarsan mesela üç ayın sonunda hiç o balon yokmuşçasına tekrar yaşayabiliyorlar. E ama buna uyumlu giderse altı ay boyunca çok güzel kilo verip sonra da balonu çıkartabiliyoruz mesela.
Yani bu yöntemlerden şunu anlıyorum işte ben yine diyetimi yapacağım, sporumu yapacağım. Denedim olmadı. Hani bir aslında artı motivasyona ihtiyacım var.
Evet, aynen. Destek.
Bu bana hem bir artı motivasyon hem de aslında şey gibi.
Aynen tabii.
Bak artık tokum. Hani bak tokum istemiyorum.
Evet tabii o tokluk hissi veriyor aynen.
<laughs>
Ama işte sen bunu hani oluyor mu ya? Oluyor mu deyip böyle sürekli dürtersen olur yani, gider yani zorlarsan her gün bir kaşık arttırarak düşünürsen bir ayda bir tencere doldurmuş olursun hani. Ee, onu dürtmeden hani doydum dediğin anda bırakmayı bilerek ama işte bu iştah diyoruz ya hani gözün onda, sürekli onda. Ya ben şunu biliyorum, obezite cerrahisi sonrası işte bir ay mesela katı gıda yasak diyoruz hani diyelim ki. Bu da şeyine göre değişebiliyor, cerrahın tercihlerine göre. E, onlar kısaltılabiliyor vesaire, hastanın da genel durumuna göre. Yani o sadece sıvı besleneceksin dediğimiz dönemde çikolatayı eritip içtim diyen biliyorum. Yani şimdi hani kafada bir şeyleri değiştirmek zorundayız. Hani kolay olmadığını biliyorum. Bunu yaşamayan bir insan için dışarıdan bakınca yani ne var ki diyebiliyorsunuz ama o başka bir şey yaşıyor. Yani o insanları anlamak lazım. Yadırgamamak lazım ama işte o kişiler de kafada bir şeyleri bitirecekler. Onlar da ortaya bir şey koymak zorunda.
Cerrahilerinin de zaten e, olayı midenin hacmini küçültmek üzerine değil mi?
Hacmini küçültmek.
Yani hani farklı teknikleri var ama
Ya balonla içine koymuştuk. Hani e, içeride bir hacim kaplamıştık. Şimdi cerrahide de mideyi küçültüyoruz. Tüp mide var. En çok yapılan genelde bu. Tüp midede böyle mide işte hani mekik, böyle mekik gibi şey gibi bir torba gibi denir ya, şöyle hafif bir fasulye görüntüsünde büyük. Bunun dışarı doğru sarkan büyük kısmını kesiyoruz. Yemek borusu gidiyor, mide de boru gibi gidiyor. Sonra yine boru gibi olan bağırsağa bağlanıyor. Yani orayı tamamen bir boruya çeviriyoruz. Orada bir depo görevi görecek midenin içinde o çalkalanma işini yapan kısmı kesip atmış oluyoruz. Burada hem bir kısmı attığımızda oradan işte iştah hormonu salgılanan bir kısmı da atmış oluyoruz. O iştahı da hani bir azaltmış oluyoruz. Bir de mide küçüldü. İstesen de yiyemiyorsun. Ha, balonda işte bu üç beş haftada hani büyütebilirsin ama mide ameliyatından sonra da maalesef mesela ilk iki yıl kilo verip verip işte üçüncü yıl kilo almaya başlayanlar. Yani yersen o mide büyür. <laughs> Yani evet esnek yani yine
esnek. Yani vücut da öyle değil mi işte? Bak kilo alıyorsun, esniyor, esniyor, esniyor.
evet aynen cildimiz de o sonra şey yapıyorsun ama orada birazcık yağ, cilt birazcık orada deforme olabiliyor.
İşte sonra küçülüyor, küçülüyor, küçülüyor. <laughs>
Hani, hani çok küçültemeyebiliyorsun cildi. O zaman işte cerrahiler giriyor Sezi ile konuştuğumuz. Ee, yani o tüp midede de yine büyüyebilir. Yani burada olay, tekrar söylüyorum, bir işi kafada bitirmek. Yani sana yeni bir şans veriliyor, öyle düşünmek lazım. Ee, yeni bir başlangıç veriliyor. Çok güzel kilo veriyorsun. Onu geri döndürmemek artık senin eline. Bunu bir yaşam biçimine çevirip, kendime bunu doğru söyleyip hani ya şu yemeği de yiyemedim değil, ben artık bunu yemiyorum, çok daha iyiyim diyebilmek.
Şey sorayım Gülden, e, çok uzun süredir de ne derler e, bilmediğim için. Kelepçe vardı bir ara. Hala var mı o kelepçeler?
Aa, evet, onlar da şöyle bir şey oldu. Dışına kelepçe takıyorsun, o midenin içine migre oluyor. Böyle midenin içine hani böyle kese kese kese. Yani buradan bir yandan gidiyor. Arkadan mide kendini onarıyor derken yavaş yavaş midenin içine düşüyor.
İçeride kalıyor.
Evet.
<laughs>
Ya öyle bir şey vardı. Kelepçeden uzaklaşıldı artık.
Değil mi? Kelepçe duymuyoruz artık.
Komplikasyonları. Evet evet komplikasyonları var. En sık tüp mide yapılıyor. Ha, bir de bypass var. Diyabeti olanlarda, işte reflüsü olanlarda bypass daha çok tercih ediliyor. Onda da midenin büyük bir kısmını kesip içeride bırakıyoruz. Mesela tüp midede o kestiğimiz kısım artık tamamen kanlarda, hani kanlanması falan duruyor. Hani içeride bırakırsak çürür. Onu dışarı çıkartıyoruz. Ama bypass'ta hala kanlanan bir mide var. Ya orada bir sıkıntı o. Mi içine girip göremediğin bir mide bırakıyorsun içeride.
Hmm.
Hani işlevi yok artık. İçinden yiyecek geçmiyor ama orada duruyor.
Ama işte yarın bir gün o da ülser olabilir, o da kanser olabilir.
E işte orada kanser olur mu? Mesela bu bir soru işareti. Ee, hani çalışmalar devam ediyor tabii. Hani çok uzun yıllar gerekiyor bunlarda bir son söz söylemek için biliyorsun. Orada öyle bir mide var. Çok küçük bir mide var artık içinden yiyecek geçen. Ve bağırsağın da bypass dememizin oluyor. Bağırsağın uzunca bir kısmını da bypass ediyorsun. Bu yeni mideyi bağırsağın ortasından bir yerden bağlıyorsun. Yani içeride kullanılmayan bir mide parçasıyla bir bağırsak parçası oluyor. Buradan artık gıdalar emilmediği için hem mideyi küçülttüm, eskisi gibi çok yiyemiyorum. Hem de bağırsaktan geçiş, yani bağırsağın emebileceği yüzeyi de küçülttüm.
Yani bir de böyle bir operasyon var. Ya bu işte dediğim gibi reflüde ve işte şey, diyabette daha çok tercih ediliyor. Hastanın durumuna göre cerrahıyla hastanın birlikte karar vereceği bir durum bu yani.
Yani bir kere en kişisel gene en kişisel gene cerrahilerden biri aslına bakarsan hani.
Hani daha iyi daha kötüsü yok yine bunu yani. Tabii aynen öyle. Yani e, şeyde de yine diyabet cerrahisinde de bu bağırsaklar üstünden daha çok hani oynama yapılıyor. E, o da yine hastanın ihtiyacına göre.
Ama obezite cerrahisinin şu anda bir avantajı artık kapalı tekniklerle yapılıyor değil mi obezite cerrahileri de?
Tabii tabii. Yani aslında ben asistanlığa başladığımdan beri hep kapalı teknik. Çünkü zaten açık yapmak daha zor. Yani o kişi de işte bütün karın tabakalarını geçip e, karına ulaşmak, orada bu işleri yapmak gerçekten daha zor. Kapalı teknikle işlem daha kolay, yani tecrübeli bir elde. Ben hiç açığını görmedim zaten, yani öyle söyleyeyim. Hani açığa dönmek gibi bir tabir vardır. Onu da hani denk gelmedim. Ve şöyle mesela o büyük yaraların iyileşmesi, obezitede zaten enflamasyon, yangı dediğimiz şey yüksek.
Zaten hele diyabet de varsa.
Diyabet de var vesaire, işte zaten işte hani birçok mantar gibi sorunları oluyor bu hastaların. Açık cerrahi daha riskli yani hani kapalıya göre. O yüzden tercih edilmiyor. Ben dediğim gibi ben hiç görmedim. Biz hep kapalı yaptık bugüne kadar. Ben şu an uzmanlık pratiğimde kendim bu cerrahileri yapmıyorum ama yapan arkadaşlarımız var. Yani sonuçlar çok güzel. Hani ben mesela şunu hiç unutmuyorum. Hastaların bazen günlük tutmasını falan istiyoruz. Hani neler gelişti. Yani bir hastanın şöyle bir şey vardı. Bugün ilk defa turnikelerden geçebildim, kilo vermiş. Hani mesela hani vapura binecek, şeye binecek, turnikeden geçemeyecek kadar bir kilo. Ya bu gerçekten çok ciddi bir psikolojik, sosyal, e, ciddi bir sorun ve dünyada da çok yaygın maalesef.
Ve zaten bütüncül yönetiliyor aslına bakarsan değil mi artık hani?
Tabii ki işte endokrin hep mesela hani ameliyat oldun, işte üç gün hastanede yattın, dikişlerini aldık, bitmiyor. Yani o endokrine takipler, bizde takipler, bir takım kan değerleri bakılıyor.
Ama bak şey güzel, hani bunu yapmazsan işte kardiyologtasın, niye? İşte her tarafını yağlar bağladı kalbinin damarının diyor.
Evet, kalbin sürekli sorunlu.
İşte hop sana diyor ki tansiyon ilacı vereceğim, kolesterol ilacı vereceğim. İşte endokrin diyor ki işte bak şeker ilacı vereceğim, şeker iğnesi vereceğim. Şimdi yine bu branşlara gidiyorsun belki ama düzelerek gidiyorsun hani.
Evet, ama bu sefer sağlıklı olarak düzelerek gidiyorsun. Yani bir, kabaca bir iki yıllık takip var. Hani ondan sonra da her şey yolundaysa daha da uzatılıyor. Hani bu şey, hani ilk iki yıl böyle ilk birkaç ay, hani ilk altı ay üç ayda bir, sonra işte altı ay uzatılıyor, sonra bir yıla uzatıyor. Sonra işte hani her şey yolundaysa iki üç yılda bir gel. Ya bunlarda ne olabiliyor? Bir takım emilim bozuklukları, işte vitaminler, B on ikide sorun olabiliyor. İşte bypass yapıldıysa birçok şeyde emilim problemi olabiliyor. Ee, İşte bazen hani safra kesesi taşı oluşumunda işte artış olabiliyor. Yani burada emilim bozuklukları olabiliyor. Sonuçta bir insanın anatomisini değiştiriyoruz. Yani hani bu geri dönüşsüz bir şey. Ee, iyi düşünerek tabii ki kalkışmak lazım.
Evet, cerrahiye belki onu demek lazım. Ya vazgeçtim, hani bunu eski haline getirelim.
Ya öyle bir şansımız yok.
<laughs> Yok.
Ha, yedikçe büyüyebiliyor. Tüp mi, yani işte tüp mide burada aslında anatomiye en sadık kalan.
<laughs>
Hani yolları değiştirmiyorsun, bir tık bir yeri daraltıyorsun. E, ama işte hani çok ciddi kilo kaybeden, işte bir türlü bu sefer çok daha fazla düşen, hani Türk toplumunda da ünlülerden duyduğumuz oldu filan, hani biliyorsun, ay eridi bitti işte yok oldu filan. Yani bir süre sonra toparlanıyor illa ki. En kötü işte damar yoluyla bir takım o, o dönem geçene kadar bir medikal destek, tıbbi tedavi desteği oluyor.
Ee, ama işte tabii ki komplikasyonları var her şeyde. Maalesef yine ölüme kadar gidebilen sonuçlar. Çünkü bu bir cerrahi. Az önce söylediğimiz hiç dokunmadan daha anestezi bir risk.
Evet, büyük bir cerrahi ve fonksiyonel organların cerrahisi her zaman öyledir.
Evet.
Dönem dönem derim ya işte bak benim organlarım çok kıymetli ama bir yerden sonra fonksiyonunu yitirdiği için ben ha, kadın doğumcu olarak daha rahat davranıyorum.
Aynen. Al kaç yapıyorsun.
Ama senin organların hayatımın başından sonuna kadar fonksiyonel organlar hani.
Evet, yani sürekli çalışıyor. Yani ben ameliyat yaparken de çalışıyor. <laughs> Hani, hani böyle kıpraştığını göre göre yapıyoruz bu ameliyatları.
<laughs> Değil mi? <laughs>
Ee, işte burada kaçak riski işte bizim hani genel cerrahide en büyük korkumuz işte o mideyi, bağırsağı, yemek borusunu hepsini birbirine bağlıyorsun, ediyorsun. Sonra bekliyorsun. Hadi inşallah bu dikişler tutsun, kaçmasın. E neden? E, sen evet elinden gelen en iyi teknikle en mükemmel şekilde yapmaya çalışırsın ama işte bu vücuttaki enflamasyon, işte zaten obezite sıkıntı, işte şekeri var, yaralar zaten iyileşmekte güçlük çekiyor. Yani oradan kaçak olmasın diye hani teknik olarak biz elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. İşte stapler dediğimiz böyle kesici kapatıcı cihazlarla zımbalar atılıyor. Onun üstüne tekrar dikişler atılıyor. İşte kaçak olmasın, kanama olmasın diye bir takım böyle işte kanama durdurucu ajanlar sıkılıyor vesaire. Yani bütün silahları kullanıyoruz ama sonra her cerrahide, genel cerrahide yani bu anastomoz dediğimiz organları ucuca bağlama şeyinde hadi bakalım inşallah kaçırmaz duası var <laughs> bizde yani. Çünkü sen oraya evet koyup bırakıyorsun ama vücut nasıl iyileşecek? Bunu bekleyip görebiliyoruz sadece. İşte kabaca bir üç günlük bir hastane yatışı olabiliyor. Yine bu kişiden kişiye değişebilir. Hastanın genel durumuna göre değişebilir. İşte kanama olmasın, kaçak olmasın. Bunları gözlemliyoruz. Komplikasyonlarda dışarıdan müdahaleler yine olabiliyor. İşte kaçak olursa işte dışarıdan bir tüp takıp onu dışarı hani boşaltma şansı vesaire. E, emboli tabii ki korkulan bir şey. Hani zaten hasta obez.
Bütün cerrahilerde en korktuğumuz işte majör cerrahiler dediğimizin en büyük kıymeti.
Tabii aynen. Ya hasta zaten obez.
Pıhtı atmak.
Ameliyat hani çok uzun olmasa da uzun süren bir ameliyat. İşte pozisyon itibariyle hastayı dik tutuyorsun, hani ayaklar aşağıda vesaire.
Ama işte obezite cerrahisi bir yerden sonra şey ya, hani işte bak yapmasak da işler oraya gidiyor hani.
İşte kesinlikle yani zaten kendisi çok riskli. Evet çok riskli ama bunu yapmamak da riskli. İşte keşke hep bu konuştuğumuz olsa, sağlıklı beslensek, sporumuzu yapsak, ee, hani bu işi obezite cerrahisine gerek kalmadan e, halletsek. Ama olmuyorsa da elimizde çok şükür böyle bir seçenek var. Yani hep biz şunu konuşuruz. Önceden mesela bir kırk yıl önce mide koruyucular yoktu ve inanılmaz çok mide cerrahisi yapılırdı. Çünkü kanama, endoskopi yok doğru dürüst, bu işte mide koruyucu yok. İnsanlar mide kanaması geçiriyor. Giriyorsun midesinin bir kısmı, çoğunu alıp çıkıyorsun. Yani o kadar çoktu ki. Ama mide koruyucular geldikten sonra bu ameliyatlar neredeyse tamamen bitti. Hani perforasyon dediğimiz delinme ameliyatları bazen yapıyoruz. Tabii ki yine kanamalar olabiliyor. Ama işte endoskopik müdahaleler yapabiliyoruz. Ve mide koruyucuları olduğu için hani ülseri, e, gastriti olan insanlara bu ilaçları verdiğimiz için artık o eski mide cerrahileri yok. Şimdi hepimiz şunu bekliyoruz. Yani bir şey çıksın. <laughs> Hani işte bu ilaçtı, bir şeydi. Yani bir şekilde bu iştahı baskılayan bir şey çıksın ki bu cerrahileri de geride bırakalım. Vay canına ya neler yapıyormuşuz, hani tüh keşke bunları yapmasaymışız dediğimiz günleri görelim. Herkes bunu bekliyor. Hani kimyasal bir sonuçla.
Ama dediğim gibi bu kompleks bir durum. Gerçekten işte endokrinolojik, psikolojik, sosyolojik bir altyapısı olan, hani e, böyle bir üstüne gerçekten çalışılması gereken çok ciddi bir küresel bir sorun. Yani sadece bizim değil, bütün dünyanın sorunu. Ee, üstüne çalışmak gerekiyor. Daha çok yolumuz var bence.
<laughs> Peki, yani şöylece bir özetlemiş olduk obeziteyi de hani. E...
Evet, neler yapılabilir bunları konuştuk. Ee, keşke dediğim gibi bunlara gelmeden iş çözülse ama hani şey muhabbeti işte Allah düşürmesin ama lazım olunca da eksik etmesin diye hayatımızı tehdit ediyorsa, psikolojimizi, sosyal durumumuzu bozuyorsa bunu bu şekilde çözebiliyoruz.
<laughs> Peki, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim, iyi günler.